Kültür. Bir toplumun varlığının göstergesi olan kültür. Maddi ve manevi yönleriyle toplumun aynası olan kültür. İnsanlığın doğaya kattığı her şey. Toplumların tarihe attığı kalıcı bir imza. Tıpkı bir canlı gibi doğan, büyüyen ve ölen bir yapı. Toplumların can damarıdır kültür. Binlerce zihnin birleşim noktasıdır. Kültür, adeta bir tohum gibi ekilmeyi ve yılların getirdiği birikim ile göklerde savrulmayı bekler. Anadolu rüzgarının önüne katıp savurduğu, gergef gergef işlediği, immikten süzerek öz haline getirdiği kültürel miras, yüzyıllardır Anadolu insanına yol gösterir. Tarihin ve sosyal hayatın mütemmim cüzüdür kültür. İnsana insan olduğunu, hala kalbimizin içinde sevgi olduğunu hatırlatır. Bu nedenle atalarımızın bıraktığı bu mirasa sahip çıkmak boynumuzun borcudur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, tarihine sahip çıkmayan milletler yok olmaya mahkumdur. Çünkü o milletlerin ne dayanacak dalları ne de hatırlayacak geçmişleri vardır. Aksine kültürüne sıkı sıkıya bağlanıp onu koruyan toplumların dünya sahnesinde başrolü oynadıkları inkar edilemez bir gerçek. Bu kültürlerden birisi de asırlardır bu topraklarda kök salmış Türk kültürüdür. Türk kültürü, insanlık tarihi kadar eski ve kadim bir kültürdür. Binlerce yıldır at üstünde türlü mücadeleler ve uğraşlarla şekillenen, yerleşik hayatla birlikte birçok kültürle olan etkileşimler sonucunda Türk kültürü hala gelişmeye ve büyümeye devam etmektedir. Yaşayan kültürümüzün bazı özellikleri zaman zaman daha gür çıksın diye budanırken, bazı özellikleri de ihtiyaçlara cevap veremediği için unutulmaya yüz tutar. İnsanlarımız her şeye rağmen geçmişin kapısını tüm kuvvetiyle açık tutmak uğruna hayatlarını feda ederler. Unutmak yerine unutturmamak için çabalarlar.
Bu çabaların en önemli ayaklarından biri de usta-çırak ilişkisidir. Tarihimiz boyunca gerek sanat, gerekse zanaat alanında birçok verimimiz bu gelenekle günümüze kadar gelebilmiştir. Birçok el becerisinin günümüzde teknolojiye boyun eğmesi, elde kalan diğer ürünleri daha da değerli kılmakta. Atada kalmayan bu eşsiz yapı, yeni koruyucularına zanaatkarlar köprüsüyle emek emek aktarılıyor. Çeşmi bülbüller, sipsi, çoban kavalı, çömlekler, testiler ve avdan bardağı. Bütün bu el emeği ürünlerimiz unutulma tehlikesiyle karşı karşıya. Tarih karşısında sorumluluğumuzun bir gereği olarak Avdan bardağını gelecek nesillere aktarabilmek için yollara düşüyoruz. Avdan yolculuğumuz ılık bir sonbahar sabahı başlıyor. Avdan'a yaklaştıkça ciğerlerimiz taze karaçam kokusuyla doluyor. Kış hazırlığı yapan tabiat bizi kah yeşil, kah sararmış çehresiyle selamlıyor. Avdan köyüne hoş geldiniz. Bu köy Denizli'nin Bozkurt ilçesinde bulunuyor. Çam ağaçlarının çevrelediği, yaz mevsiminde okulların da tatil olmasıyla canlanan Avdan köyü, güzün yeniden sükunete bürünüyor. Bu mevsimde köyde sizi henüz göç etmemiş kuşların cıvıltıları, koyun ve kuzu sesleri karşılıyor. Göçebe Türkmen obalarının Orta Asya'dan başlayan yolculuğu bu menzile kadar sürer. Vaktiyle bölgede avcılık önemli geçim kaynaklarından biridir. Rivayete göre köyün adı köyde avcılığın yaygın olmasıyla "Nereden geliyorsun?" "Avdan geliyorum" cümlesi çok kullanıldığından Avdan olarak anılmaya başlanmıştır. Oğuzların Kayı boyunun Karakeçililerinden Altı Yörük ailesinin buraya yerleşmesiyle nezih bir yerleşim yeri olarak zuhur eden Avdan köyü sakinleri, tarım ve hayvancılıkla geçimlerini sürdürmektedir. Tarım ile olan uğraşları sonucu ortaya çıkan Avdan bardağı, bir zamanlar bu yörenin vazgeçilmez bir parçasıydı.
Avdan bardağı, kuşaktan kuşağa aktarılan emeği temsil eder. Bu bardağın her köşesinde tarihin ayrı bir izi vardır. Vaktiyle insanlar, kavurucu güneşin altında tarlada çalışırken susuzluklarını gidermek için sularını avdan bardağıyla taşıyorlardı. Avdan bardağıyla sadece susuzluklarını gidermiyorlar, aynı zamanda doğanın insanlığa sunmuş olduğu eşsiz çam tadını da iliklerine kadar hissediyorlardı. Yorucu bir günün ardından aynı çatı altında toplanan aile fertleri avdan bardağını sofralarından eksik etmiyorlardı. Oldukça emek isteyen avdan bardağını yapan ustalara senek deniyor. Eskiden yapım ve kullanımı oldukça yaygın olan bu bardağı günümüzde yalnızca senek Raşit Gökgöz yapıyor. Gelin birlikte bu bardaktan bir yudum da biz alalım. Senekler bardağı yaparken hem yörede çokça bulunması hem de suya dayanıklı olması açısından yaş karaçamı tercih eder. Kuru çam kullanıldığı takdirde çatlayıp suyu tutamaz. Yaş karaçamdan yapılan bu bardak iki parçadan oluşur. Bardağın üst kısmında su içmek için 2 veya 4 ağız bulunur. Bardaktaki her bir ağza zümzük adı verilir. Herhangi bir ağzından su içerken diğer ağızlardan su dökülmeyecek şekilde tasarlanır. Dış kısmı renksiz bırakılabilirken renk vermek için de dağ eriği meyvesi sürülebilir. Bardağın yapımında kullanılacak malzeme için senekler çevre dağlarda uygun ağaçları inceler. Belirlenen ağaçların bardak yapımına uygun kütükler haline getirilmesinin ardından bu kütükler baltayla soyulmaya başlar ve bardağın şekli oluşturulur. Ardından baş kısmı baltayla yontularak ilk halini alır. Bu daha bir başlangıçtır. Sonraki adımda zümzükler oluşturulmaya ve işlenmeye başlanır. Bu ağızlar da şekillendikten sonra bardağın ayakları yapılır ve bardağın alt kısmı oval bir şekilde yontularak kendine has estetik bir görünüm kazanır. Sıra bardağın yapımındaki en meşakkatli bölüme gelir.
Bardağın içinin oyulması hem ustalık hem de titizlik gerektirir. Zira yanlış yapılacak en küçük bir hamle bardağın çatlamasına ve seneğin tüm emeğinin boşa gitmesine sebep olur. Bardağın içi el matkabı ile yavaş yavaş oyulur. Bardak oyuldukça çamdan düşen her bir parça, çamın ferahlığını ve geçmişin izlerini seneğin tezgahına doldurur. Zümzüklerin yapımı, avdan bardağındaki bir başka maharet noktasıdır. El matkabıyla zümzüklerin yollarını açan seneğin elinde, bardak olma yolunda son bir adımı kalmıştır yaş karaçamın. Son adımda suyu tutabilmesi için altına çam kabuğundan bir tıkaç yapılır ve bu boşluk çekiç aracılığıyla kabuklar sıkıştırılarak kapatılır. Bardak ilk başta su akıtır. İçine su katıldıktan sonra şişen çam kabuğu suyun akmasını engeller. Sabahın ilk saatlerinde bir kütük olan karaçam, seneğin elinde bambaşka bir hüviyete bürünmüştür ve artık zaman yolculuğuna hazırdır avdan bardağı. Bir bardağın yapımı ortalama 6 saat sürüyor. Bir usta günde en fazla 2 bardak yapabiliyor. Kültürümüzün az bilinen güzelliklerinden olan avdan bardağı yeterli ilgiyi göremiyor ve kaybolmaya mahkum oluyor. Yeni nesilden kendine varis bulamayan senekler bu kültürel mirasımıza son demlerini yaşatıyor. Yalnızlığa terk edilmiş bu zanaatin son temsilcisi Raşit amcanın atölyesinin kapısı bu işe gönül verenlere ardına kadar açık.
Bu şöyle bir şey bu. Bu bizim dedelerimizden, babalarımızdan kalma bir meslek. Bunun suyu çok şifalı olduğu için kanser hastalığına, verem hastalığına, nefes darlığına, bunlara çok yarayışlı olduğunu söylüyorlar. Biz de bunun yarayışlı olduğu için bunu elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Şimdi başçam olmaz. Bu sadece karaçamdan olur, akçam derler buna. Kızılçam olursa kızılçam hem yaparken insana çok zorluk verir hem de yarılır. Yani yaparken içerisini oyarak, mesela bunun içerisini oyarak bu buradan patladı mı ileri yaramaz, atacak çöper. Bu kara çamlar olur, böyle kızıl çamlar olmalı ya. Mesela içerisini oyarak şuradan deresin çöpe atacaksın. Bunlar kıl kadar mesela yaparken yarıldı mı bu ilacı yaramaz. Ama şu gibi kendiliğinden yarılsa suya ıslatacağım, o kendiliğinden biter yani. Buna beş emzikli bardak derler, emzikli derler.
Beş hemzikli bardak, bunlara ümzük derler. Şunları. Yani tek emzikli olan vardır bunun, çift emzikli olanı vardır. Çeşit yani. Bunlardan dökülmez. Sadece bundan dökülür. Mesela gösterdiğim gibi yapıyorum. Başka türlü bu olmuyor. Eleme göz olduğu için bu makineyle olan bir şey değil. Eleme bu. Vallahi ben bak bu bardağı ben saat 1'de başladım. En az 4 saat sürer bak. En az 30 senedir yapıyorum. Bunu yapan şimdi bu durumda benden ki başka yapan yok. Başka hiç yapan yok. Yani yapanın diyen de yok yani. Çünkü gençler bu işler zor olduğu için adam anam böyle şeyler yapmıyor biliyor musun? Bitti. Ben 78 yaşındayım. Ben de hemen hemen son edeceğim gari Allah izin verirse. Yeter gari diyeceğim. Babam da babalarından öğrenmiş yani. Kendi kavminden değil bu yani. Ta dedelerimizden, ebelerimizden kalma bu işler ya. Ne diyorum bu köy, 150 hane, bu köyde herkes bunu yapıyordu. Şimdi yapan bir ben kaldım. Başka yapan yok.
Bakır çanaklar, kalay kaplar ve köstekli saatler gibi Avdan bardağı da maalesef zamana karşı savaşını kaybediyor. Gelişen teknolojiyle birlikte fabrikalaşan üretim, kültürel mirasımızın deforme olmasına sebep oluyor. Günlük kullanımdaki yerini cam bardak ve pet şişeye bırakan Avdan bardağı, yalnızca dedenin torununa anlattığı bir hikaye haline geldi. Önceden evlerin vazgeçilmeziyken zamanla unutuldu ve müzayede salonlarının loş ışıklarına mahkum oldu. Paha biçilemez değerlerimizin maddiyatla ölçüldüğü şu zamanlarda eski çamlar bardak oldu.